Olağanüstü zamanlardan geçtiğimiz şu günlerde insanlığa hizmeti hiçbir vakit bırakmayan Harakani Vakfı, bugün de iyilik ve ihsan yolunda hizmetlerine ve çalışmalarına devam ediyor. Dünyayı ve ülkemizi esir alan bu arız hastalık nedeniyle bizler de Serhat şehrimiz Kars'ta her yıl düzenlemiş olduğumuz Ramazan ayında geleneksel Harakani sofrası ve gıda kolisi dağıtımı gibi bazı faaliyetlerimizi öne çekerek şu günlerde başlamayı planlıyoruz. Aynı zamanda bu çalışmamızda devletimizin şu anda yürütmüş olduğu Milli Dayanışma Kampanyası'na da Harakani Vakfı olarak katkı sunuyoruz. Harakani Hazretlerinin kapısı 1000 yıldan beridir bu topraklarda insanlar için umut kapısı olmuştur. Bizler de Harakani Vakfı olarak bu sorumluluğun bilincindeyiz. Gıda kolisi dağıtımı çalışmamızdan kısaca bahsetmemiz gerekirse, şu kadar adet bu kadar koli dağıtacağız şeklinde bir hedef koymuyoruz. Şöyle, bu süreç devam ettiği müddetçe kendimizi bu işe adayarak şehrimizdeki ihtiyaç sahibi ailelerimizi tespit etmek suretiyle onların ihtiyaçlarını büyük bir gayrette gidermeye çalışacağız.